Merhaba, bugün sizlerle beraber yeni bir konuyla beraberiz. Bu konunun ismi sigara ve alkolün zararları. Biliyorsunuz ki sigara ve alkol sayesinde yılda 15 milyondan fazla kişi hayatını kaybediyor. Ve bu durum herkes için üzücü. Hadi videomuza geçelim. İlk başta sigaranın zararlarını size göstereceğim. Tüm dünyada insan vücudunun en büyük düşmanı olan sigara, vücudun organlarına yaptığı tahribat ve kanserin yanında cilt hastalığından kadar zararları vardır. Sigaranın zararları anlatmakla bitmez tabi. Birçok medya kuruluşu, gazeteler ve dergiler sigaranın zararları hakkında bir sürü yayın yapmaktadır. Hükümetin kutularına zararı hakkında birçok resim konulmasına rağmen kullanım az da olsa düşüş yapmıştır. Sigaranın zararları şudur. Sigara da 4000 civarında zararlı madde bulunur. Bu maddelerden nikotin bağımlılığına, egzoz gazı, katran, tiner gibi diğer maddeler ise vücudumuzda pek çok hastalığa neden olur. Sigara kullanımı en çok akciğerleri etkiler. Sigara kullanımı şunları yapar. Akciğer ve gırtlak kanseri, bronşit ve astım, kalp ve damar hastalıkları, sindirim bozukluklarına yol açar, zararlı maddeleri kana karışır. Nikotin beynin dolaşım ve sisteminin çalışmasını olumsuz etkiler. Şimdi alkolün zararlarına geçelim. Alkolün zararları beyin ve sinir hücrelerinin zarlarını zehirler ve uyuşturarak kullanılmaz hale getirir. Aşırı alkol geçici veya kalıcı hafıza kaybına yol açabilir. Alkol göz göze giden görme sinirlerine de tesir eder. Sulanma ve görme bozukluklarına neden olur. Neticede ameliyat kaçınılmaz olur. Körlüğe neden olabilir. Midenin iç yüzeyini kaplayan tabakaya tahriş eder ve buna bağlı olarak gastriteye yol açar.
Mide zarında yırtıklar oluşur. Mide ve yemek borusunda iç kanamalar meydana gelir. Kusma gözlemlenir, kalp kasına zarar verir ve buna bağlı kalp hastalıklarına yol açar. Bağımlılık kişinin bedensel, ruhsal ve sosyal hayatını olumsuz etkileyen merak duygusu ve özentilik ile başlayan bir taneden bir şey olmaz denilerek hayata devam ettirilen ve bırakması çok zor bir ihtiyaca dönüşen döngüye denir. Bağımlılık insan için çok zararlıdır. Uyuşturucu, alkol, sigara bağımlılığı ölüme kadar götürülebilir. Bağımlılık günümüzde yaşları çok küçük çocukların bile yakalandığı bir hastalıktır. Bağımlılık sadece uyuşturucu, alkol ve sigara bağımlılığından ibaret değildir. Günümüzde kumar ve teknoloji bağımlılığı en az diğerleri kadar yaygındır. Teknoloji bağımlılığı başta olmak üzere bu hastalık küçük çocukları dahil etkilemektedir. 7'den 77'ye herkes telefon, televizyon ve internet başında saatlerini heba etmekte, sosyal hayattan kopmaktadır. Kumar bağımlılığı hem kişinin kendisine hem ailesine hem de ekonomisine zarar vermektedir. Kumar, insanların maddi ve manevi yönden çökmesine ve ailelerinin parçalanmasına neden olmaktadır. Uyuşturucu, alkol ve sigara bağımlılığı belki de en zararlı olanlarıdır. Her yıl milyonlarca insan bu sebepten sağlığını kaybetmekte, yüz binlercesi hayatını yitirmektedir. Ülkemizde bu bağımlılıklar ile mücadele için çeşitli kurum ve kuruluşlar vardır. Bu kurumlardan bazıları ise Yeşilay'dır ve Çevko Vakfı da doğa yatıran sigara ve alkolleri temizler. Sonuç olarak bağımlılığın birçok çeşidi vardır. Bunların tamamı insan ve toplumun sağlığı için zararlıdır. Bağımlılıklara karşı kendimizi ve toplumu bilgilendirmeli, bilinçlendirilmeli ve daha sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam için bağımlılık ile mücadele etmeliyiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü sigara ve alkolün zararlarıyla alakalı videomuzun sonuna geldik. Başka bir gün veya başka bir zaman sizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.